Kliniğimizdeki hani o tür meslek rahatsızlıkları içerisinde yoğun olarak görülen stres, strese bağlı sıkıntılar. Yani stres tabii rahatsız değil, onun oluşturduğu alt birimler, yani depresyon, panik bozukluğu ve işte ve benzeri obsesif konversif dediğimiz, ama sonuçta bunların çoğunluğu, yani strese dayalı olarak bu rahatsızlığın çoğunluğu dönüp tekrar depresyona götüren rahatsızlıklar olarak ve biz bunları genel olarak değerlendirirsek strese bağlı meslek rahatsızlığı. Bu konu çok önemli. Biraz açalım. Şimdi daha önceleri bu konuda bizim meslek rahatsızlığı dediğimiz stresle ilgili rahatsızlıkları kurum olarak çok kabullenmiyordu. Yani bizzat benim yaşadığım ilk emniyet polikliniğinde göreve başladığımda bir sosyal endikasyon nedeniyle bir arkadaşa işte rapora ihtiyaç duymuştu. Teşhisine anksiyete yazmıştım. Anksiyete artı peptik ulkus. O da ülser, yani ikisi birbiriyle bağlantılı olan rahatsızlık. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı'nda bize bir yazı geldi. Bu kişinin tam teşekküllü bir hastanede silah taşıyıp taşıyamayacağına dair rapor aldırılması istendi. Bu böyle.